Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Gördüm. Şimdi bir tane living atacağız. Sonra vs atarız. Devamı gelecek arkadaşlar. Ama like atarsanız gelecek. Açılmıyor ki. Paketleri ben harcadım. Bir de kostümleri göstereceğim. Havalar çok soğuk olduğu için vantilatör açıyor. <laughs> Siz açıyor musunuz?
Havalar çok soğuk olduğu için.
Sıcak olduğu için. Siz de serinleteyim. <laughs> Oğlum vallahi yapmam seni lan. Vallahi çekiyorum lan. Vallahi çekiyorum siz. Bağırma lan. Video çekiyoruz şurada. Evet arkadaşlar. Şimdi lan kapattık lan. Şu ilk önce ödülleri alak. Gelir. Arkadaşlar böyle şey video böyle video açıp da izlemem böyle izleyeceğiz arkadaşlar. Onun için bir abone alayım ya. Bu videoya 10 like gelirse çekeceğim. Böyle video açacağız, onu izleyeceğiz. Ama biraz korkunç olacak. Hayalet avcıları olacak. Şöyle. Böyle UC'lerim var. Ama ben almıyorum. Böyle. Şunlar. Kostümler. Bak şu kafamdakini görüyor musun? Kafamdakini. Ben şunu daha bugün çıkardım. Onun kostümü de vardı. Süresi bitti bende. Şimdi maç yapacağız. Living. Living yapacağız. Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Al.
Havalar, ben Antalya'da yaşıyorum. Havalar 45 derece sıcaklık.
50'ye çıkıyor.
50'ye çıkıyor. O kadar yani. Siz hangi ilde, şehirdesiniz? Yorumlara yazın. İldesiniz. Antalyalı olan var mı? Yorumlara yazsın. Hadi açılmıyor be. Ahmet Kayan var. Var. Dur açılsın öyle şey. Sen kapıyı kapatsana. Oğlum kapıyı kapat lan. Şuraya atlayacağım.
Yardım.
Hay ben senin yardımını.
Odaya girin. Ne yapıyorsun? Aynı takımdayız. Düşman görüldü.
Yok görülmedi.
Yardım.
Ya bir sus ya. Buraya çok kişi atlıyor. Daha yeni geldim. Dur ya. Dur dur. Adam burada çok olduğu için taktikler. Çok adam var. Çok çok çok. Bayağı bir adam var. Ya şu adam oğlum kasıyor. Kasmasın da. Adam var. Bunlar bende. Ne yapıyor lan burada bu? Ne yapıyor? Bıçaklandı bak. Bir bıçaklandı, intikamını aldı. Oğlum ya. Arkadan pusuyorlar var ya. Neyse geri atlayacağım buraya. Şu olmasa. Bak geri atlayacağım. Şimdi intikam alacağım lan. Bekleyin.
Geleceğim mi buraya? Beklesin oğlum o. Bu arada uçak kaplamam nasıl?
Nasıl? Bak şimdi gelince düşünce haber ver, tamam.
Uçak kaplamam böyle. Daha yeni aldım ben. Alanı birazcık iyi verdi. Geleceğim lan. Geldim bak hatta.
Düşünce haber ver.
Geldim lan. Geldim lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu? Dur yapma oğlum. Açma. Bak atladım.
Biraz şey serinleteyim.
Atladı atladı. Dur dur.
Biraz serinleteyim.
Dur dur.
Arkadaşlar da
Dur dur. Bu tekte sıkıyor. Dur adam var lan. Bak şurada. Abo!
burada
Ya oğlum ya. Neyse çağrı isteği göndersinler de. Dur açma şunu. Çağrı isteği de gönderirler. Çağrı isteği gönder. Üç çağrı isteği gönderir bence. Üç güvenli yerde şu an arkadaşlar.
Kanka sana kaldık.
Çağrı isteği gönder. Gönderir inşallah. Arkadaşlar.
Nereye gelmiş?